Evet, koruyucu toprak işlemi uygulanan tarladan ikinci video. Ee, araya çok fazla zaman girdi ama maalesef e, yoğunluktan dolayı hani bir saat bile bir akşam vakit ayıramadım. O yüzden öncelikle bunun için ve rüzgar için e, özür dilerim. E, şimdi bu tarla on dört Mayıs'ta ekildi. yirmi üç Mayıs'ta da dokuz günde de bir çıkış sağlandı. Bugün çıkıştan sonra ellinci gün olması lazım. E, mısır bitkisinde çıkıştan sonra e, dokuz ila on ikinci gün arasında koçan sayısı, on dört ila yirmi bir gün arasında koçanın çeperi, halka sayısı, kırk iki ila kırk dokuzuncu gün arasında da koçandaki tane sayısı belli oluyor. Yani bugün itibariyle, ellinci gün itibariyle benim hiçbir şekilde bitkinin belirlemiş olduğu mevcutta bulunan genetik kapasitesinin kodlaması doldu ve vereceği tane sayısı, koçan sayısı belli ve ben bunu dışarıdan hiçbir müdahaleyle şu anda değiştiremem. Ee, onun için şu aşamaya kadar, yani çıkıştan sonraki ilk kırk dokuz günde olabildiğince en iyi şekilde, eksiksiz bir şekilde, e, yapılması gereken her şeyin yapılması, kırk dokuzuncu günden sonra da kalan azotlu gübrelemenin, e, günlük olarak, tabii büyük arazilerde imkanı yok ama haftalık olarak ihtiyaç nezdinde damlama sulama sistemiyle azar azar verilmesi yapılacak en güzel ve doğru şeydir. Şimdi burada neler yapıldı? İlk videoda bahsettiğim üzere toprak hazırlığında ilk videonun üzerine sadece tek kat bu araziye mikser çekilip ekilecek demiştim ama biraz fazla su tuttuğu için toprak <laughs> maalesef istediğimizin çok çok üstü oldu. Ve bizim ekim makinamız da baltalı olduğu için tekerlekleri arkada sarma yaptığı için ekemedik. O yüzden tekrardan tillerle, yani Aysa'nın daha yüksek bacaklısı, e, tillerle bir havalandırdık. Üstüne mikser çekip ektik. Gayet hepsi tava düştü tohumların. Yalnız buradaki tecrübemiz, eğer mısır üzerine mısır ekiyorsanız ve bu, e, çizel çekip koruyucu toprak işlemeyi çizelle yapacaksanız, dikey toprak işlemi olarak yapacaksanız tarladaki sapı bağlatmanız, balyaya vermeniz. Yani çıkış olarak bitki sayısı gayet iyi ama, e, yine de baltalı makine için çok sağlıklı olmayabilir, değişkenlik gösterebilir. Ha, diskli makine olsaydı hiç problemsiz ekecekti. Bizde baltalı makine olduğu için bir çıtır ayar istedi. İşte balta ayak-, ayaklarını indir kaldır, bir şeyler yap, biraz zorladı bir tık ekerken. Ee, bu toprak hazırlığı bu şekildeydi. Gübre seçimini de tamamen toprak analizine göre yaptık. Ee, Toprak analizine göre yaptığımız gübre seçiminde de tam hatırlamıyorum da, ihtiyacı tam hatırlamıyorum da gübre yirmi beş kilogram on üç yirmi dört on iki idi. Ee, burada şöyle bir şey söyleyebilirim. Taban gübresinden dekara üç dört kilogram saf azot düşecek şekilde eğer taban gübresiyle azot verirseniz, örneğin otuz kilo üç on beş veya yirmi kilo D A P gübresi üç kilogramı geçirmiş oluyorsunuz ve bu size mısırdaki altı yaprağa kadar azot ihtiyacınızı karşılar. Yani ilk iki yaprak harici bu arada altı yaprak. İlk iki yaprak, e, klorofil bulundurmaz, kotiledondur. Fotosentez yapma yeteneğini yoktur. O yüzden gerçek yaprak olarak sayılmaz. İlk iki yaprak hariç altı yaprağa kadar azotlu gübre ihtiyacını üç üç buçuk kilogram azotla karşılayabilirsiniz. Bu zamana kadar çapayla gübre vermenize gerek yok. Zaten yağmur yağmazsa hemen gübrenize zayi olmuş olur, cebinize zarar olur. O yüzden tabana üç dört kilogram ekimle birlikte saf azot, daha sonra kalan azotu da dediğim gibi damlama sulama gübresiyle püskül dönemine kadar günlük iki yüz gram, haftalık bir nokta dört gram dekara azot düşecek şekilde yapabilirsiniz azotlu gübrelemenizi. Bunu sulama sayınıza göre bölersiniz. Ben öyle yapıyorum. Minimum maliyette maksimum kazanç elde etmiş oluyorsunuz ve azotun fazlası bitki bünyesinde nitrata dönüşüp, e, bitkiye aşırı enerji harcatmayıp aşırı su harcatmıyor. E, azotu azar azar verdiğinizde bitki, e, amino asitler proteinlerin yapı taşları. Amino asitler peptitlere, peptitler proteinlere dönüşüp bitki bünyesinde protein sentezi daha hızlı, hücre bölünmesi daha sağlıklı ve fotosentez kapasitesi daha yüksek seviyelerde olmuş oluyor bu şekilde. Tek seferde aşırı azotlu gübreleme ile azotun formu fark etmeksizin zaten üç farklı kimyasal formu var. Üre, amonyum, nitrat. Hepsi nitrata dönüşür ve bitkide inanılmaz bir enerji açığı ortaya çıkar ve çok fazla enerji ve su harcar. O yüzden aşırı azotlu gübrelemenin hiçbir manası ve faydası yok. Aşırı azot, aşırı verim demek değil. Daha sonrasında, e, gübre seçimi bu şekildeydi. Yaprak gübresi de, yani öncelikle otla mücadeleyi söyleyeyim. Yani koruyucu toprak işleme, organik madde arttırma yolundayız ama hani maalesef gönül ister ki herbisit hiç kullanmamak ama bu mümkün değil. Burası taban bir arazi. İnanılmaz derecede kamışlar oluyor. Gerçi attığımız ot ilacı kamışı öldürmüyor ama çeşitli bir türlü otlar var. Bir sürü otlar var. Maalesef herbisit kullanmak zorundayız. Ama o noktada da ben şöyle yapıyorum. Hem bitki besleme hem bitki koruma ürünlerinde bir bölü üç az uyguluyorum. Yani önerilen dozajın tamamen ticari amaçlı olduğunu düşünüyorum. Örneğin doksan milimse altmış milim uygulayıp yani otuz milim uygulamıyorum. Çünkü bu zamana kadar hep öyle yaptım. Yıllardır öyle yapıyoruz ve hiçbir ürünün de eksikliğini az attığım için görmedim. Yani hepsinden de fayda gördüm.
İki yaprakta Mustang'le Full Speed, birisi dar birisi geniş yapraklı, hatta birisi tam hem dar hem geniş yapraklı. İkisini karıştırıp uyguladım buraya ilaç olarak. Otla mücadelede. Ee, yaprak gübresi olarak da dört yaprakta hayvansal men-, menşeli amino asitle, e, sülfat gruplu çinko, bakır, mangan, demir vesaire bir, e, kombi mix uyguladık. Altı yaprakta da yaklaşık bundan zaten üç dört gün sonraya tekabül ediyor. Mısır sağlıklı gelişimde üç günde bir iki yaprak çıkartıyor ortalama. dört gün sonra da yine aynı hayvansal menşeli amino asitle birlikte, e, çinko, mangan, demirli yok pardon çinko, mangan, borlu gübrelememizi uyguladık, yaptık yapraktan beslemeyi. Bunu da tamamen toprak analizindeki eksikliğe göre yaptık. Çinkoyu aşırı eksik olduğu için iki dozajda uyguladık. Dörder gün arayla. Manganı da e, bitkide su kapasitesini, su geçişini ayarlaması için boru da erken dönemde e, kalsiyumun termostat olduğu için bitkiye kalsiyum geçişinin olması için borlu gübreleme uyguladık. E, bundan sonraki gübre seçiminde de zaten geriye bir tek azotlu gübre kalıyor. Azotlu gübrelemenin yanına da ben azotlu gübrelemeyi beş suya bölüyorum. İkinci ve beşinci suya üre koydum beşer kilo. Kalan gübrelerde bir, üç ve dördüncü gübrede onar kilo amonyum sülfat. İkinci ve beşinci suda ürenin yanına da artı birer kilo kalsiyum nitrat gübresi. Bu da tamamen ihtiyaç nezdinde. Yani aslında beş bin P P M'in üzerinde kalsiyum bulunan yerlerde kalsiyumlu gübreleme çok yapılmaz ama magnezyum olması gerektiğinden çok daha fazla olduğu için, e, katyonlar birbirine antagonist olduğu için bitkiye kalsiyum geçişini engelliyor magnezyum aşırılığı. O yüzden bu şekilde bir kalsiyum uygulaması tercih ettik. Şu ana kadar yapılanlar ve bundan sonraki yapılacaklar bunlar. Buradaki bir diğer deneme de, yani şu an tam benim karşımda olan yerlerde boğaz doldurma, karık denilen işlem yapılmadı. Ve bunun avantajı benim gördüğüm şu ana kadar suyun yani şuralara kadar aynı sulamada daha fazla atlaması. Yani diğer sulamada su yirmi dört saatte buralardayken karıklı olan yerde, karık olmayan yerde bitkini atlıyor ya, bitkinin burasını. Daha nemli duruyor. Bir de bitkide şu sıra galiba, yani şuradan itibaren burası daha kısa boylu, burası daha uzun boylu oldu. Kök gövde yapısı daha güzel oldu. Aslında bunu daha küçük evrede çekseydim videoya daha belliydi ama maalesef vakit olmadı dediğim gibi.
Buradan da böyle bir tecrübemiz olmuş oldu. sekiz on yapraktan sonra üreyle birlikte kalsiyumun geçişiyle hem fizyolojik olarak hem beslemeyle birlikte gövdeler kalınlaşmaya başladı. Şu çinko eksikliği, yani yapraktan uygulama yapıldı iki kere ama maalesef eksiklik fazla. Yani tabandan uygulama gerekiyordu ama üç dört kilogramı verecek üzerime separatörüm olmadığı için maalesef jet uygulayacak separatörüm olmadığı için uygulayamadım. Ama yine de ekstrem bir eksiklik göze çarpan yok. Şu ana kadar bu şekilde. Daha sonraki detayları video şeklinde yapılabilir. Örneğin yaprak beslemesi ve etkinliği, toprak analizi ve yorumlanması, yeşil gübreleme nedir, nasıl yapılır, hangi aşamada yapılır vesaire vesaire. Çeşitli videolarda yapılabilir talep doğrultusunda ama öncelik olarak tabii bu koruyucu toprak işlemenin uygulandığı tarlanın görüntülerini alıp yapılan uygulamalarla kar zarar oranını zaten siz de gübre fiyatlarını vesaire az çok biliyorsunuz. Mısır fiyatı da sezonda belli olur. Ne kadar düşük maliyette ne kadar fazla verim elde edilebilir bilimsel çalışarak, tamamen bilimsel verilere dayanarak, komşuya değil de komşuya bakarak değil de kitap okuyarak çiftçilik nasıl yapılır? Tamamen bunu göstermek amacıyla kanalda ilk öncelik olarak bu arazinin baştan sona, ekimden hasata kadar şeffaf bir şekilde bütün sonuçları, değerleri, uygulanan ne varsa paylaşmayı düşünüyorum. Daha sonrasında eğitici videolar talep doğrultusunda gelebilir. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.